Merhabalar, Filiz'in Çeyiz Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle tatlı minnak bir patikle geldim. Umarım sizlerin de beğenip örebileceğiniz bir video olur. Patik 6 ay 1 yaş, yani 6-12 ay arası olabilecek boyutta. Kolay bir yapımı var. Şöyle ufak bir sıkıştırarak bir çiçek yaptım. Karanfil görüntüsünü verdi. O da çok şık oldu. Eğer sizler de beğendiyseniz ipinizi, tığınızı alıp gelebilirsiniz. İpim ören bayan favori. Orta kalınlıkta bir ip. Ondan sonra 2,5 milimde tığım var. Şöyle önce ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 5, 16, 17. 17 zincir çektim. 17 zincir çekiyorum. Üzerine doluyorum. Bir zincir atlayıp diğerine batarak ilmek alıyorum. 3 ilmeğin bir ipten topluyorum. Tekrar ilmek alıyorum. Yanındaki zincire geçip aynı işlemi uyguluyorum. Çakma sık iğne yapıyorum. 16 tane bu şekilde üzerine alıp her bir zincire birer tane yaparak çakma sık iğne yapıyoruz. Buna çakma trabzan da diyorlar, artık hangisi olursa. Evet. Her zincire birer tane yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir de sayalım kaç tane oldu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Arada saymamızda fayda var. Yukarı çıktığımız zaman gözden kaçırdıklarımız oluyor. Yine üzerine alıyoruz. Şuradan şu başağın arka tarafından şöyle daha yakına getireyim. Şu kısma yine aynı uygulamayı yapıyorum. Her birine birer tane örüyorum.
Bakın. Şöyle birkaç tane göstereyim. Evet, bu şekilde devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şöyle göstereyim. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bakın. İlkini burada kaçırmamaya dikkat edin. Genelde burada kaçırıyorlar. Ondan sonra bizimki olmadı gibisine bazen yorumları alabiliyoruz. Eğri olabiliyor. Onun için buradaki sayıları böyle yaptıkça arada saymanızda fayda var. Yani yaparken 16 tane çakma sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde ipim orta kalınlıkta, tığım 2,5 milim, örgüm gevşektir. Buna göre siz de sayılarınızı ayarlayabilirsiniz. Yaptıktan sonra ben şunun ölçüsünü almadım. Kaç? 29 sıra yaptım. Buna 29 sıra yaptıktan sonra mezuyla ölçüp kaç santim olduğunu o şekilde size bilgisini vereceğim. Bakın tekrar bir zincir çektim. Bir üst sıraya çıktım. Bu şekilde 29 sıra örelim. Sonradan da mezuyla ölçeceğim. Evet, 29 sıra yaptım. Hemen ölçü vereceğim burada. 24 santim. Bakın. İpimi biraz uzun bıraktım. Hemen şöyle iki ucunu bir araya getiriyorum. Şöyle alttan bu şekilde dikiyorum. Küçük küçük. Bu şekilde dikeceğim. Köşeye geleceğim. Köşeye de dönüp dikeceğim. Nereye kadar şöyle göstereyim. Şu 4 santim bırakacağız. Şimdi buradan devam edip dikiyoruz. 4 santim açıklık bırakacağız. Devam edelim böyle. Evet, bakalım. Şöyle bakın 4 santim bıraktım. Şimdi şöyle açıyorum burayı.
İlmeklerin arasından zikzak yaparak dikiyorum. Dikiş yerine kadar geldim. Burayı çekiyorum. Evet. Burayı çekerek kapatacağız. Şöyle karşılıklı sağlamlaştıralım. Burada düğüm atıp ipimizi keselim. Evet. Bakın bu şekilde geldik, kapattık. Şimdi şu topladığımız kısımdan şöyle mezuruyla ölçeceğim. 6 santim. 6 santim şurası. İpime düğüm atmadım. Şöyle az önce topladığımız gibi zikzak yaparak karşı tarafına tekrar 6 santim kalacak şekilde bu şekilde de dikiyoruz. Nereye? Karşısına gelene kadar, buraya kadar. Tamamdır. Bakın karşısına geldik. Bu şekilde de azıcık ipi kısaltacağım buradan. Şimdi iki ipi de çekerek şuraya büzüştürüyorum. Sıkıca düğüm atıyorum. Şurayı iğnemle tekrar toparlayacağım. Evet, bu kadar yeterli. Tekrar bir düğüm atacağım. İpimi kesmeyeceğim. Şöyle çevirelim. Bakın altta büzdüğümüz tarafı da üstte büzdük. Burayı karıştırmayalım.
Evet, bu şekilde. Şöyle göstereyim. Tabii kenar süsü isterseniz yapabilirsiniz. Ben yapmadım. Böyle bir çiçek yaptım. Hemen kısaca çabucak onun da yapalım. Evet, ben lif ipleriyle yapıyorum. Siz de elinizde olan iplerle değerlendirebilirsiniz. Çünkü çok az bir ip gidiyor. Farklı bir şey de yapabilirsiniz. Hemen şöyle sihirli bir halka yapacağım. İçinden geçtim. Bir zincir çektim. İçine 6 tane sık iğne dolduruyorum. 6 tane sık iğne dolduruyorum. Çekiyorum diğerine. Birinciye sabitleyeceğim. Kaydırma yöntemiyle. Bu ipimi de birazcık uzun bırakıyorum. İlk önce bağlayacağım. Sonra bu iple dikilecek. Orta kısmını sadece dikiyorum. Evet. Evet, kırmızı ipimi aldım. Şöyle herhangi bir sık iğnenin tepesinden geçip 3 tane zincir çekiyorum. Şunu da birazcık arada yürüteceğim. Aynı noktaya 3 kere çektiğim trabzan, aynı noktaya 3 kere çektiğim trabzan. Yani bir sık iğnenin tepesine 3 defa batıyoruz. 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki yanında gelen sık iğnenin tepesine batıyorum. 3 zincir çekip yukarı çıkıyorum. Aynı noktaya batıyorum. Trabzan örüyorum. 3 oldu zincirle beraber. Bir sonrakine aynı yere 3 kere de çıkıyorum trabzanları. 3 zincir çekiyorum. Başta çektiğim zinciri de sayıyorum mesela şimdi yapacağım gibi. Şimdi 3 zincir çektim. Aynı noktaya batıyorum. 2 oluyor. Bir daha batıp bir trabzan yapıyorum. 3 oluyor. 3 zincir çekip bir sonraki sık iğneye batıyorum. 3 zincir çekerek yukarı çıkıyorum. 6 tane yaprak yapıyoruz bu şekilde.
Evet, en sonuncuyu yapıyorum. Son batıp kaydırma yöntemiyle kapatıp sıkı iki zincir çekip kesiyorum ipimi. İplerimizi temizleyelim hemen. Evet, ipimi temizledim. Sarı ipleri bırakıyorum. Şöyle göz kararı ipin bir tarafını alıyorum. Şimdi yakın bir yerden tekrar diğer tarafını alacağım. Biraz aşağıda oldu. Şöyle çekeyim. Evet, onu ayarlayacağım ben. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Onu aşağıda bağladıktan sonra şöyle düzeltip bir iki yerden de şu kalan beyaz ipimizle dikelim. Evet, çiçeğini de dikerek bitirdim. Gördüğünüz gibi ben bunu sizlerle beraber 14 dakika şu an video süresi ama yarım saat sürdü. Arka tarafta da ördüm. Yani bir saatte böyle bir çift minnak patiklerimiz oluyor. Erkeğe de uygularsanız şuraya farklı bir, ne diyeyim, fiyonk falan yapabilirsiniz. Fiyonk videosu var. Eğer öyle bir şey denemek isterseniz farklı renklerle de yapabilirsiniz bu güzel patiklerden. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.